Merhaba gençler.
ShaqDown2.
Evet, ShaqDown2 oyunuyla beraberiz bakalım.
Shaquille O'Neal.
Yeniden hoş geldiniz Karton Adam'da Shaquille O'Neal, Muhammed Ali ve birçok manyak karakterle beraber. <laughs> Evet, ShaqDown2 ilk oyununu arkadaşlar biliyordum ama hiç oynamadım.
Muhammad Ali.
İkinci oyunuyla beraber bakalım nasıl bir oyun olduğunu göz atacağız.
Jet Li. Brian Shaw.
Bize tanıtım amaçlı, daha doğrusu zaten ücretsiz bir oyun da talep edildi, öyle söyleyelim.
Lee Kemp. Muhammad Ali. Shaquille O'Neal.
Evet, Shaquille O'Neal bu görünüme sahip olmak için galiba evet 110 altın istiyor. Bizde 25 altın var, 4000'de basket topu var.
Lee Kemp. Muhammad Ali.
<laughs> Muhammed Ali oha 15.000 basket topu istiyor.
Brian Shaw.
Bilmiyorum nasıl bir şey. Bu ne, nasıl bir hayvan gibi adamlar var zaten.
Shaquille O'Neal.
Ve öykü ve hayatta kalma modu var. Bakalım şimdi, istiyorsanız ilk başta öykü moduyla başlayalım. Daha doğrusu hayatta kalma moduna bakmayacağım. O da siz ona bakarsınız.
Story.
Basketbol sahası, arka sokak, metro, otopark, sanayi falan, hapis böyle gidiyor. Kanalizasyon ne iş lan? <laughs> Kanalizasyona bile giriyoruz yani oyunda. Evet, dövüş oyunu büyük ihtimalle ki trailerından gördüğüm kadarıyla öyleydi.
Basketball court. Attack on Shaq. Basketball was always a way for Shaq to clear his mind and relax, if even for a few minutes.
Yani alakası yok karakterlerle. Yani bir tek <laughs>
Today would not be one of those days.
daha doğrusu Shaquille O'Neal'la ne alakası var onu anlamadım ama diğerlerini anlayabilirim de. Bunda ne alakası var? <laughs> Zombi yeteneği diye bir şey varmış. Bak buraya basınca şimdi saldırı yapıyor. Otomatik normal kırmızı dokunmatik pete bastığınız zaman normal yumruk atıyor galiba. Bu da takla atıyor da adama gömçüremiyorum. Şimdi nasıl vuracağım lan? Oh. <laughs> Allah belanı versin. Ya şu düştüğüme duruma bak yani. Koskoca Shaquille O'Neal sokak çetelerine karşı <laughs> böyle bir oyun olamaz. Yani <laughs> bunu yapan nasıl bir kafadaydı acaba? Çok merak ediyorum. <laughs> Şuraya bak. Kel var bir tane. Oğlum bunlar zombi mi ne? Oha, vampir gibi beyaz tenli bir şey lan bunlar. Oha oha. <laughs> O barı da var yalnız ha, kırmızı. Onları herhalde öldürmemiz gerekiyor. Yok ne bileyim, anlamadım. Bir dakika. O, attığı yumruğa oha. Gücümü yarıya indirdiler galiba lan. O yukarıdaki sağlık barı mı bilmiyorum. Yukarıda Shaquille O'Neal, evet öyle olsa gerek. Burada fotoğraflar var. Bunlar bizim fotoğraf mı ya? Basketbol sahasından başladığımıza göre herhalde bizim. İndir gömçür. Oğlum bu ne ölmez adam lan. Ölümsüz çıktı lan adam. Öbürkünler öldü, bu ölmüyor. Bu ölmüyor. Ulan bu adam bana vursa herhalde bir iki hafta kalkamam yarın yerimden ama adam sürekli kalkıyor kardeş. Bu ölmüyor lan. <laughs> Oğlum böyle oyun mu olur ya? Ya bir de bunu birincisi de çok beğenilmiş. İkincisi de gayet <laughs> oh, onun elindeki ne? Onasını nika. <laughs> Lan ölmüyor da ayı lan. Bizden daha iyi çıktı. Kaç kaç kaç. Lan kesecek. Gücüm zaten yarıda. Bu arada kayıt var yukarıda sağ tarafta. Fark ettiyseniz durdurma tuşunun yanında kayıt var. Bu arada ne diyor? Evet, skill'e bastım ben. Evet. Oha, bir skill kullanmak 120 altın istiyor. Onu da parayla satın al diyor. Yuh anasını. Bu altınları nasıl alıyoruz peki? Onu anlayamadım. Yani oyunun içinde nasıl kazanabiliriz? Ay oh. <laughs> Oh! Oh! Ayı bir kol attı, geberdim lan. <laughs> 10 altına yerden kalkıyoruz. Bu daha çok şeye benziyor ya. Shaquille O'Neal değil de. Oo! Müthiş bir skill geldi. Yukarıdan basmadım ben. Nasıl oldu bilmiyorum. Bak yukarıda da skill'ler varmış. Onları şimdi dikkat ettim. 25 basket topu kazandık şimdi. Onlar da görünüm açmaya yarıyordu galiba. Evet, bunlar ne lan? Rain. Evet, rehineler varmış burada. Rehinleri alın. Nereye alıyoruz lan? Göndereceğiz mi böyle? Aynen. Üstüne gidince yaklaşınca kaçıyorlar. Oğlum benden korkmayın lan. Yeşil yoldaki zenciye benziyor. Bak Shaquille O'Neal'a değil. Nasıl bir şey ya? <laughs> Hayvan yaratık gibi bir şey lan. Böyle bir şey olamaz. Bitti mi? Ben ne yapacağım? Evet, bitti galiba. 110, 255. Oha, bir etaba 2 tane altın veriyorsun ya. Olacak iş değil.
Basketball court, attack on Shaq.
4 tane rehine var galiba. O ne ya?
Basketball was always a way for Shaq to clear his mind and relax, if even for a few minutes.
14 tane adam öldürmemiz gerekiyor. Aynen, 4 tane rehine var. 14 tane adam öldürmemiz gerekiyor. Sağ tarafta bu basket sahasından devam ediyor yalnız.
Today would not be one of those days.
Yani birinci etabı hala tamamlayamadık büyük ihtimalle. Bunlar da rehine. Biz bunları alınca ne yapacağız? Bitiyor. Oha, bunlar geldi lan. Zombi lan bunlar. Yerden çıkıyor. Aynen bak. Bu da nasıl bir zombi ya? Vampir zombi karışımı bir şey herhalde. Bu kaçıncı? 3 tane. Ben rehineleri kurtardım. Şimdi bunlar kaçması lazım. Nereye gidiyorsunuz ya? 2 tane kaldı. Bir tane kaldı. Diğeri nerede? Dur şunları bir dövelim. Gel. Of. Attığım kafa. <laughs> Lan böyle bir şey olamaz ya. Ne diyor? Evet. Süper atak oyna. Ya nasıl bir Türkçe çevirdiyseniz bilmiyorum da yine de Türkçe. Oo! Nereye attın? Nereye attın? Eleman geliyor yine testereli. Testere mi yoksa kasap mıdır nedir Allah'ım anlamadım. Elinde bir bıçak var öyle bir şey. Oha o ne lan? O bıçak değil lan, o başka bir şey. <laughs> Lan kesecek, kaç. Arkadaş zombi dedik, bağrımıza bastık, adam başka bir şey çıktı lan. Bu ne lan? İndir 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 indir. Ölmüyor lan, yarıya bile anca indi lan gücü. Böyle bir şey olabilir mi? Oğlum bir tane rehine var diyor. Nereye gitti lan o?
Aa, arkada. Gördüm onu. 120 altın istediğini biliyorum da yanlışlıkla bastık hocam. Yukarıda onlar skill'la kendine doluyor ve işi bitirdim galiba. Ayı gitti mi? Ay, oha nereye attık lan? Ama geberdi geberdi. O ateş güneş parçacığını sanki başka yöne doğru atıyoruz da yine de geberiyorlar. Kaç tane kaldı? 8 tane daha adam yürüyecek şimdi. Buradan alttan çıkacak büyük ihtimalle. Zombi bunlar. Şu son rehineyi kurtardığımız takdirde bitmiyor galiba, değil mi? Bitmiyor. Devam edecek hala. Onları öldürmemiz gerekiyor. Pislikleri temizleyeceğiz. Gel. Teker teker gelin lan. Oo, kafa da atamıyorsun sen ya. İyice şöyle bir skill kullanalım gelmişken. Hayvan gibi skill'ler var. 1'e 14 dalıyor adamlar. Böyle bir şey olamaz. Diğer karakterlerin skill'lerini gerçekten çok merak ediyorum. 4 arasında sıkıştım. Sıkıştım. Gitti. <laughs> Sıkıştı ve gitti. 10 altına tekrar kalktık. Bu son 10 altınımızdı galiba. Çünkü az önce 2 altın kazanmıştık. 22 altınımız vardı toplam elde ettiğimiz altın ve 2 altınımız kaldı şu an. Bir daha ölürsek kalkamayacağız yerimizden. O da kötü olacak. 7 tane daha pislik var şu an. Zombi midir nedir, nasıl bir yaratıksa bunlar. Oğlum kalkıyor, yerde yatıyorlar, bir de kalkmıyorlar. Yarım saat bak bekliyoruz adamları ya. Madem sağlamsınız kalkın lan. Oha ya, hayvan gibi barları var lan, düşme. O lan geliyorlar. O arkadaki ne yapıyor lan öyle? Bu ne yapıyor lan? Lan vurdu vurdu. Vurdu, çok pis gitti. Lan vurduğu da belli olmuyor hayvanların. <laughs> Lan bu oyunu yapanın da <laughs> ya lan bunu kim yaptı ya? <laughs> Böyle bir oyun olamaz, yemin ediyorum. Ama çok beğenilen oyunların içindeymiş bu gerçekten. <laughs> Nasıl bir <laughs> birinci oyunu da aynı şekilde. Ama gel gelelim komedi bir oyun. <laughs> Geberdim bu arada. Gittik ya. <laughs> Oğlum böyle bir oyun olamaz. Evet. <laughs> Yapanın, yapmayanın da, oynatanın da eline ayağına <laughs> fazla bir şey demeyeceğim.
Shaquille O'Neal, Muhammad Ali,
Evet gençler, beğendiyseniz gerçekten komedi bir oyun yani.
Brian Shaw, Lee Kemp,
Beğendiyseniz ancak böyle beğenmiş olabilirsiniz bence. İndirmek için yine Google Play Market'ten indirebilirsiniz.
Muhammad Ali.
Aşağıdaki linkte zaten ücretsiz bir oyun. Muhammed Ali falan bunları açmak için bayağı bir basket topu istiyor. Kendinize iyi bakın. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.